Edirne'de faaliyet gösteren Edirne Gazeteciler Derneği, Trakya Gazeteciler Derneği ve Güneydoğu Gazeteciler Derneği, basın kuruluşlarıyla gazetecilerin sorunlarının çözümü, mesleki gelişme ve ekonomik sorunların giderilmesine katkı sağlanması amacıyla Edirne Basın Platformu adı altında bir araya gelme kararı aldı. Trakya Gazeteciler Derneği Başkanı Orhan Doğan, Edirne Gazeteciler Derneği Başkanı Derya Sarılarlı ve Güneydoğu Avrupa Gazeteciler Derneği Başkanı Murat Savaş hazırlanan platform protokolünü imzaladı. Protokolün imzalanmasının ardından Edirne Basın Platformu resmen faaliyetine başlamış oldu. Edirne Valisi Ekrem Canalp, platformun kurulmasına çok sevindiğini ifade ederek bundan sonraki çalışmalarında gazetecilere çeşitli eğitimlerin verilmesi için destek vereceklerini söyledi. Derneklerin bir araya gelerek kurulan platformun faaliyetleri şu şekilde sıralandı. Edirne'de gazetecilik mesleğini geçim kaynağı olarak kabul edip kendisinin, ailesinin geçimini bu sektörden sağlamış, gazetecilik mesleğine sahip çıkıp katkı vermiş gazetecilerin gelişen teknolojileri öğrenmesi ve gelişmelerine katkı sağlanması amacıyla çeşitli eğitim, gezi, yurt dışındaki gazeteci ve basın kuruluşlarıyla çalışma yürütülmesi, kültürel ve sosyal faaliyetler yapılması, gazetecilik mesleğinde görev alan gazetecilerin ve yerel basının ekonomik olarak rahatlamaları için çalışma yapılması, gazetecilik mesleğini özel amaçlarına ve çıkarlarına alet ederek meslek ilkelerine uymayan maddi menfaat sağlama amacıyla şeref ve haysiyetten uzak şekilde kullananların ifşa edilmesi, gerekli hallerde kınama yayınlayıp hukuksal mücadelenin verilerek mesleğin onurunun korunması, Edirne Basın Platformu yönetiminin belirleyeceği idare ve yazı kadrosuyla süreli basın yayın oluşturmak, televizyon ve radyolarda mesleğin tanıtımı, kentimizi ve ülkemizi ilgilendiren konularda söyleşi ve programlara katılmak, işsiz kalması ya da yaşadığı bir rahatsızlığa bağlı olarak ekonomik yönden zor duruma düşen gazetecilere katkı sağlamak, sorunlarının halledilmesi için gerekli girişimlerde bulunmak. Ayrıca platformu oluşturan derneklerin kendi iç çalışmalarını ve dernekler kanununa uygun işlevlerini bağımsız olarak sürdürmeye devam edecekleri açıklandı.